Baban buraya gelip Vasudev'in önünde yalvarsa bile Dvarka'nın desteğini alamayacaktır.
Kabın içindeki su taşıyor Lakshmana.
Tamam.
Ben senin aklından taşan düşüncelerinden bahsediyorum kızım. Zihnin neden bu kadar huzursuz?
Kayınpederim, ben...
Kayınpeder değil. Baba. Ben senin kayınpederin değilim kızım. Benim için bu ailenin bir parçasısın. O yüzden sen benim kızımsın. Ve ben de senin babanım. O yüzden bundan böyle bana baba diye seslenmeni istiyorum.
Tabii baba.
Kızım olduğuna göre benimle düşüncelerini paylaşmaktan çekinmene gerek yok, değil mi? O yüzden düşüncelerini, çekincelerini benim önümde hiç çekinmeden paylaşabilirsin. Hadi söyle bana. Neden bu kadar huzursuzsun acaba?
Ne söyleyeceksem açıkça söyleyeceğim. Ben her zaman sorumluluklarımı yerine getirmeye inandım. Ve sizin de sorumluluğunuzu yerine getireceğinize inanıyorum.
Hangi sorumluluk Lakshmana? Daha açık konuş kızım.
Duyduğuma göre herkesin isteklerini dinliyormuşsunuz. Ve hepsine anlayış gösteriyormuşsunuz. Ve ben duyduğum şeyin doğru olduğuna inanıyorum.
Evet. Doğru duymuşsun. Temiz kalple ve gerçekten isteyerek, severek herkesi dinliyorum.
Görünüşe bakılırsa burası böyle önemli bir konuyu tartışmak için uygun bir yer değil. Dvarka'nın kraliyet bahçelerini hiç görmüş müydün? Gerçekten çok güzellerdir. Gel. Seni bahçelerimize götüreyim kızım.
Acele et arabacı.
Ne olursa olsun Arjun Dvarka'ya ulaşmamalı Şakuni.
Dvarka'nın bayrağı. Yani Vasudev'e yaklaştım. Dvarka'ya yaklaştım.
Buranın oldukça huzurlu bir atmosferi var. Benimle açık açık konuşabilirsin Lakshmana. Söyle. Aklında ne gibi şüpheler var?
Bir şüphem var. Babam buraya gelince ona destek vermemeniz. Buna inanmak zor. Ama şimdiye kadar olan olayları düşündüğümde şüphelenmeden edemiyorum. Tarafsız olacak mısınız?
Hangi tarafsızlıktan bahsediyorsun?
Demiştiniz ki Dvarka'ya kim önce gelirse ve ilk kim yardım isterse desteğimi ona vereceğim. Yani eğer babam Pandavalardan önce davranıp buraya gelirse onu destekleyeceksiniz değil mi? Onu seçeceksiniz değil mi?
Tarafsız olmayacağım Lakshmana. Çünkü benim tarafsız olmak gibi bir huyum yoktur. Ve destek konusuna gelirsek, İnsan bu dünyada neyi hak ediyorsa onu alır, başka bir şey değil. Bir insan ne dilerse ben de onu gerçekleştiririm.
Anladığım kadarıyla soruna istediğin gibi bir cevap alamadın, öyle değil mi? Önemli değil. Sana biraz daha zaman vereceğim kızım. Ve bir şans daha vereceğim. Umarım o zaman sana verdiğim cevabı anlarsın. Ve şunu da unutma Lakshmana. Ben hiçbir zaman seçmem. Tersine insanlar beni seçer. <laughs> Hadi. Şimdilik bu konuyu burada kapatalım, olur mu? Çünkü önemli bir işi halletmeye gitmem gerekiyor kızım. O zamana kadar sen de sana verdiğim cevabın anlamını çözmeye çalış, tamam mı?
Görünüşe göre Vasudev bir yere gidiyor gibi. Bu iyi bir fırsat. Vasudev'i yoldayken yakalayacağım. Hemen gidip onu görmeliyim. Arabacı, çabuk ol.
O böyle kritik bir zamanda nereye gitti? Ya babam buraya gelirse? O zaman ne olacak?
Pardon bayım. Vasudev nerede?
Şu tarafta, çadırında efendim.
Gidelim arabacı. Vasudev.
Hoş geldin.
Baba, ben de sanmıştım ki önemli bir işin olduğu için dışarı çıktın. Ama burada durmuş inekleri besliyorsun.
Onlar bizim için bütün insanlığı besliyorken benim onları beslemem önemli bir iş sayılmaz mı kızım?
Hayır, hayır baba. Ben öyle demek istemedim. Ama ben senin Dvarka'dan ayrıldığını düşünmüştüm.
Ben önemli bir iş için dışarı çıkmam gerekiyor demiştim sana. Dvarka'dan ayrılacağımı söylemedim ki. Bize nerede ihtiyaç varsa orada olmamız gerekiyor. Gerekirse Dvarka'nın içinde ya da gerekirse Dvarka'nın dışında herhangi bir yerde.
Gördüğüme sevindim. Seni. Arjun. Ben Vasudev'im. Pondraka Vasudev.
Seni Vasudev sanmıştım. Ama sen...
Bizim daha konuşacak çok, çok, çok şeyimiz var. Gandivdari Arjun. Çok uzun bir yolculuk yaptın. Biraz dinlen. Dinlen.
Özür dilerim. Seni Vasudev sanmıştım. O yüzden geldim. Ama sen Vasudev değilsin.
Ha? Ha? Ne? <laughs> Ben Vasudev değil miyim? Sen karşında kim var sanıyorsun? Ha? Ha? <laughs> Ne oldu Arjun? Kafan neden bu kadar karıştı? Neden yüzünde ızdırap var? <laughs> Görünüşe bakılırsa sen beni hala tanımadın. Ben bu Vasundra'da tanınırım. O yüzden ben Vasudev'im.
Hayır. Sen Vasudev olamazsın.
Yürüyüşün ve yüzün aynı. Neden bilmiyorum ama aradığım Vasudev olduğunu gerçekten hiç sanmıyorum. Sen Vasudev değilsin.
Ne? Yani ben yalan mı söylüyorum? Seni kandırıyor muyum? Ha? Part benim. Ben gerçek Vasudev'im. Senin arkadaşın. Sen benim Part'ımsın. Ama sen beni tanımadın Arjun. Beni çok üzdün. Ama bu senin suçun değil Arjun. Senin suçun değil. Senin suçun değil. Bütün bunlar o oyuncu Vasudev'in suçu. Senin gibi kaç tane kişiyi kandırdı kim bilir. Kim bilir? O seni kandırdı. Ama sen çok şanslısın Part. Çünkü beni tanıdın. Vasudev'i, gerçek Vasudev'i. Evet, ben gerçek Vasudev'im.
Bir sorun karmaşıklaştığında hem aklı hem de kalbi meşgul ediyorsa, en iyisi onu bir süreliğine unutmak gerekir. Böylece sorun kendi kendine çözülmüş olur kızım.
Biliyorum. Her şeye kadirsiniz. Ayrıca şu anda babamı düşündüğümü de biliyorsunuz. Kabul ediyorum. Bu konuda bencil davranıyorum. Ama babama bir şans vermek sizin göreviniz değil mi? O da artık sizin akrabanız. Ona yardımcı olmak sizin göreviniz değil mi?
Ben her insana fırsat veririm. Ama bir insan ancak hak ettiği fırsatı değerlendirebilir. Bu kişinin kendisine bağlıdır. Ve dediğim gibi yani benim için bu dünyadaki bütün insanlar eşittir.
Ama insanlar beni seçer. Ben insanları seçmem. Her kim bana aklında ve kalbinde iyi niyetle gelirse onun tarafını seçeceğim.
Ben seni özgürleştirenim. Ben sana hayatın yolunu göstereceğim. Ama arada sadece bir fark var Parti. O da Vasudev benim, o benim Sudarshan çarkımı elimden aldı. Ve ben o çarkı geri istiyorum. Arjun o en başından beri benimdi. Onu elimden aldı. O çarkın yardımıyla bir sürü insanı kandırdım. Bir sürü. Eğer o Sudarshan çarkını alabilirsem, ondan sonra her şey yoluna girer Arjun. Her şey. Çünkü ben gerçek Vasudev'im. Bütün dünya bu evreni yaratanın Yüce Tanrı olduğunu sonunda öğrenecek. Bundan sonra herkes gerçeği bilecek. O da benim kim olduğum. O yalancı Vasudev değil. Benim Arjun. O benim. Ve o oyuncu Vasudev bir düzenbaz. İki yüzlü. Yalancı. <laughs> Değil mi Arjun? Değil mi?
Bu adamın gerçek Vasudev olmadığı belli oluyor. Ama o zaman neden Vasudev'in kıyafetlerini giyiyor?
Geliyorum oyuncu Vasudev. Bana yardım etmek zorunda kalacaksın. Geliyorum.
Ne oldu baba? İnek neden birden huysuzlandı?
Çünkü zamanın geldiğini biliyor.
Ne zamanı?
Dinlenme zamanı kızım. Kendimi yorgun hissediyorum. Artık gitsem iyi olacak.
O sırada Vasudev'in yanında olmam gerekecek. Böylece onun taraf tutmasını engelleyebilirim.
Canını sıkan şeyin ne olduğunu biliyorum Lakshmana. Bana güvenebilirsin kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.